Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok kolay ve bir o kadar da çok şık bu güzel şalı çalışacağız arkadaşlar. Bir günde bir şal öreceğiz. O kadar kolay. Bakın ben bu şekilde bir günde ördüm. İpim yetmedi. Sadece e, bu renkten bir tane ipim vardı. Ve bu şekilde e, örebildim. Eni biraz dar oldu. Bir tane daha alacağım. Ve enini en az bir altmış santim yapmam gerekiyor. Eğer sizler de ölçü soracaksanız enini elli beş veya altmış santim ideal olarak biliyorum ben. Boyu da bir buçuk metre yaparsanız tam ideal bir şal boyu olur. E, atkı şeklinde yapmak isterseniz enini daha da e, dar yapabilirsiniz. Hemen şöyle kısaca anlatmak istiyorum arkadaşlar. Modelim zincir ve tekli trabzandan oluşuyor ve enine şeklinde, yani şu şekil değil de bakın şu şekil değil de enine şeklinde çalışıyoruz. Ben bu modeli on yirmi on yirmi şeklinde, yani on trabzan yirmi zincir on trabzan yirmi zincir şeklinde ilerledim. Hemen ipimden bahsetmek istiyorum. İpim Alize Angora Gold Batik ip arkadaşlar. İstediğiniz şal ipleriyle rahatlıkla örebilirsiniz. Benim kullandığım ip bu ve hemen tığ numaramdan bahsetmek istiyorum. Tığ numaramda bir nokta yetmiş beş milimlik tığ ile ördüm. Şimdi size göstereceğim ip koton bir ip. Kullanacağım tığ numarası ise iki nokta elli milimlik tığ ile öreceğim. Sizler elinize yatkın bir tığ rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, isterseniz bu güzel modelin yapımına geçelim. Böyle çok beğendiğim modeller olunca biliyorsunuz heyecandan <laughs> konuşamıyorum. Ee, bunu e, yine Pinterest'te bir resimde gördüm. Şu anda elimde fazladan bir telefon olmadığı için gösteremiyorum. Videosu var mı YouTube'da gerçekten bilmiyorum. Ama resimden bakarak uyarlamaya çalıştım. Çok da güzel oldu. Umarım sizler de beğenir ve keyifli örersiniz diyorum. Ve hemen minik hatırlatmamı da yapıp hemen başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Ücretsiz kalmaya da devam edecek. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup abone ol butonunun yanındaki zili de aktif hale getirirseniz bundan sonraki yükleyeceğim videolardan haberdar olabilirsiniz diyorum. Ve hemen çok fazla lafı uzatmadan bu güzel modelin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle istediğimiz uzunluğa gelene kadar zincirimizi çekiyoruz. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar zincirimizi çekip hemen ben dönüyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle size göstermek için yeterli olacak kadar zincirimi çektim. Şöyle sıkıştırıyorum, ipimi kesiyorum. Bu bizim alt tabanımız olacak. Şu şekilde ve hemen tekrar ipime bir düğüm atıp zincir çekmeye başlıyorum. yirmi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tekrar hemen önceki zincirimi alıyorum ve sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirminci zinciri tutuyorum. Tığımın başını dolayarak yirminci, yirminci zincire battım ve tekli trabzan yapıyorum. Bakın şu şekilde püsküllerimizi yapmış olduk. Şimdi burada on tane tekli trabzanım var. Tığın başını doluyorum. Önümdeki zincire battım. üç ilmeği kapattım. dört, dördüncüyü yapıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar yirmi zincirim olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tekrar buradan zincirlerimi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirminciyi tuttum. Tığımın başını doladım ve yirminciye battım. Ve yine on tane tekli trabzanımı yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar yirmi zincirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi zincir, on tane tekli trabzan şeklinde hep ilerliyoruz. Yine buradan zincirimi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirminciyi tuttum. Tığın başını doladım. yirminci zincire batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada da yirmi tane kalması gerekiyor arkadaşlar. Ben şu an saymıyorum ama burada da püskül için, püsküllerin aynı ilerlemesi için yirmi tane kalmış olması gerekiyor. Ve burada yine ben yirmi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. İpimi kesiyorum. Ve bu şekilde bu sıramı bitirmiş oluyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Her iki tarafında da püskülümüz ve ortalarımız bu şekilde görünecek. Evet. Hemen diyeceksiniz ki her sırada bunu keseceğiz ama buradaki ipleri ne yapacağız? Hemen şöyle ilkini göstereyim. Bakın şu şekilde yaparak iplerimizi yürüterek gizleyebiliyoruz. Hemen sizin önünüzde de yapmak istiyorum. Şöyle her sırada bunu yaparsanız e, çok zorlanmayacaksınız. Evet. Bütün bir şalı bitirdikten sonra bunları tek tek bu şekilde yaparsanız çok yorulursunuz arkadaşlar. Önceden söyleyeyim. Ee, ben diğer şalda her sırada bunu yaptım. Benim için daha kolay olmuş oldu. Ee, ama şalı bitirdikten sonra tek tek bunları saklamak örmekten daha zor gelebilir. Onu baştan söyleyeyim.
Evet. Şöyle şurada bakın gizlenmiş oldu gördüğünüz gibi. Evet, ikinci sıraya geçiyorum. Artık bundan sonrası daha kolay. Hemen yirmi tane zincirimi çekeceğim. Tabii ki püskülle başlıyoruz. Şöyle şunu uzunca bırakıyorum ki saklayabilelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane zincirimi çektim. Hemen bakın şöyle alıyorum. Tığın başını dolayarak hemen önümdeki trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane tekli trabzan yaptım. Daha sonra tüm trabzanların tepelerine batarak tekli trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Bu şey, şalı yaparken püsküllerini de yapmış oluyorsunuz. Çok e, bence <laughs> çok benim için çok güzel bir şey. Hiç püskül düşünmüyorsunuz. Püskülleri de yapmış oluyorsunuz. Evet, bakın kaç tane oldu? iki, dört, altı, sekiz, dokuz ve onuncuyu da batıyorum. Bakın bu şekilde. Daha sonra yine yirmi zincirim var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ve hemen karşıya geçiyorum. Tığımın başını doluyorum. İlk trabzan tepesine batarak buralarda arada sayın ki eksik veya fazla trabzan olmasın. Bu şekilde tek tek batarak tekli trabzanlarımı yapıyorum. Sayınız on tane olsun. En az bir üç dört sıra sayarak yapın eliniz alışana kadar. Daha sonra hiç saymanıza gerek kalmayacak trabzanları. Mecbur zincirleri çekerken sayacaksınız ama trabzanları saymanıza gerek kalmayacak. Çünkü artık eliniz alışmış olacak. Evet. Şöyle bir de göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde olacak. E, ipi koparmamız gerekiyor arkadaşlar şu püskülleri de yapmak için. Ama ben e, koparmak istemiyorum derseniz püskül yapmazsınız. Direkt şuradan başlarsınız döne döne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ve bakın yine sona geldim. Burada da on tane tekli trabzanım var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Başlangıçta zincirle başlıyoruz. Bitirirken de zincirle bitiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Kesiyorum. Gördüğünüz gibi bu sırayı bu şekilde bitirmiş olduk. Yine arkadaşlar artık bundan sonraki sıralarımız hep tekrar aynı şeyle devam ediyoruz. yirmi zincirle bir. Liloş'un tüyler gene iplerde kalmış, kusura bakmayın. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ne yapıyorduk? Bakın şöyle hemen ilk baştan tığın başını doluyorum ve ilk trabzan tepesinden başlıyorum. on tane tekli trabzan, yirmi zincir, on tane tekli trabzan şeklinde bitiriyoruz. Ee, inanılmaz kolay, inanılmaz keyifle örülen ve çok da şık bir model. Ben gerçekten çok beğendim. Genelde zaten <laughs> kolay şeyleri yapmaya çalışıyorum sizlerle. Artık herkes biliyorsunuz ki pratik şeyleri seviyor. Bir şöyle aylarca örmektense şöyle iki günde bir şal yapmak bence de çok hoş. Ee, tabii ki hem kolay hem de şık olsun istiyoruz. Bu da onlardan biri. Yine burada zincir çekeceğim. yirmi tane, on tane trabzan şeklinde her sıramı aynı şekilde ilerleyeceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hemen şunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar ben yirmi on yaptım. Yani zinciri yirmi, trabzanları on yaptım ama sizler aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Zincirleri on beş yaparsınız. <clears throat> E, trabzanları yedi yaparsınız. Tamamen size kalmış. Veya zincirleri on yaparsınız, trabzanları beş yaparsınız. Zincirleri otuz çekebilirsiniz. Trabzanları on beş yapabilirsiniz. Yani yarıdan yarıya olacak. Yarısı zincirin yarısı kadar olacak trabzanlar. O şekilde hesaplayabilirsiniz. İlla ki yirmi ve on yapmanıza gerek yok. Bunu da belirtmek istedim ayrıca. Tamamen sizin keyfinize kalmış. Aynen püsküller de aynen geçerli. İsterseniz bu püskül kısmı yirmi değil de daha uzun yapabilirsiniz. Başlangıcı otuzla yaparsınız. Ara zincirleri de yirmi yirmi yaparsınız. Bu tamamen size kalmış. Evet, tekrar şöyle göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Yine bu şekilde yirmi zincir on trabzan şeklinde ben burayı bitirip hemen dönüyorum. Sıra sonuna geldim. Sıra sonumuzu yine zincirle bitiriyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. İpimi kesiyorum ve dediğim gibi her sırada şuradaki iplerimizi saklarsak bu çirkin görüntüyü de elde etmemiş oluruz diyorum. Ve hemen diğer modeli de şöyle getirmek istiyorum. Evet, şöyle onu da şunu da şöyle almak istiyorum. Şal ipiyle ördüğünüzde şöyle bir muhteşemlik ortaya çıkıyor. Çok güzel. Evet, ben e, daha önceki videomda da söyledim. Şal ipleriyle öğretmiyorum. Daha çok e, nerelere battığımı görün diye. Ama illa şal ipiyle örün derseniz, gösterin derseniz şal ipiyle de gösterebilirim. Ama sayılarım aynı. E, kotonla da yapsam, farklı bir iple de yapsam, e, tüm sayıları aynı şekilde yaptığınızda şu ördüğümün aynısını elde etmiş olacaksınız arkadaşlar. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Umarım ben de açıklayıcı bir şekilde anlatabilmişimdir. Şöyle tersini gösteriyormuşum. Evet, gerçekten çok hoş bir model. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.